Az önce arayan Erkut'tu.
Hı, duyduk.
Elin adamı şirkete sahip çıkıyor. Bizimki
Aman aman. Bir Erkut değil iki Erkut daha gelse o şirket sabaha çıkmaz Muhsin.
Bizimki de habire babaya asilik etsin, evi terk etsin.
Ne habiresi ayol. Çocuk hayatında ilk defa böyle bir şey yaptı. Daha önce oldu mu böyle bir şey Muhsin?
Bugün yaptı ya. Yaptı işte. Evi terk etti gitti. Gitmedi mi? Gitti. Biz adam akıllansın diye evlendirdik. O akıllanacağını daha beter delirdi.
Hı? Ne güzel bak ağzınla söyledin. Her şey evlenince oldu. Senin zorunla o cahille evlenince çocuk böyle oldu. Yoksa benim prensim böyle adam dövecek çocuk muydu?
Yahu gökten meteor düşse sebep Ayşe sence. Allah Allah ya.
Yalan mı? Yalan mı? Öyle değil mi?
Evet. Ayşe niye öyle yaptı anlayamadım. Muhsin babam haklı deyip gelmedi de onun peşinden gitti.
Yok bir de kalsaydı. Benim oğlum cani damgası yiyecek, onun yüzünden yargılanacak, evi terk edecek, o da burada kalacak. Ben de onu oturtacağım bu evde, öyle mi?
Peki aynı şeyi ben yapsaydım. Önüme konan her şeyi elimin tersiyle itseydim, çekip gitseydim. Sen benim peşimden gelir miydin gelmez miydin?
Ama Muhsin git Allah aşkına, çocuk gibi Allah aşkına ne olursun.
Aa bak, gelir miydin gelmez miydin ama dürüstçe cevap ver.
Ben öyle yapmazdım. Ben senin şirkette kalmanı sağlardım. Hı? Senin iyiliğin için bunu yapardım, daha akıllıca davranırdım. Şimdi Kerem gitti, şirket ne oldu?
Ne olursa olsun ya. Ben bugüne kadar şirketi çocuklarım için bu hale getirdim. Onlar için didindim, çalıştım. Eğer onlar bu saatten sonra düşünmüyorlarsa ben hiç düşünmüyorum. Oh.
Ay, ne gündü be Hülya'm. Yavrumuzun iyi olmasına sevinmem. Kerem'in gitmesiyle kursamda kaldı vallahi.
Ve sen böyle bir günde uyuyacak mısın Samet?
Uyumayayım mı?
Uyuma Samet. Bırak artık şu gaflet uykusunu.
Yani git Kerem'i mi getir diyorsun bana?
Hayır Samet. Yarının hayalini kur. Yarın o güneş senin için doğacak. Yarın Muhsin babam da Kerem de şirkette olmayacaklar Samet. Şirketi bu dalgalı denizde sen yüzdüreceksin. Bunu hazırlan, bunu hayal et. Yarın ilk defa tek patron sen olacaksın Samet.
Ya Hülya, şimdi öyle bir şey söylüyorsun ki ben hayatta uyuyamam. Ya hani biz böyle şeyler istemeyecektik, daha mütevazi olacaktık. Ya sonra nazar değerse?
Samet, o şirket bu çocuğun hakkı. Ben çocuğumuzun hakkı olanı istiyorum. Bak annesi merdivenden düştü, çocuğum annesinden düşmedi. Çok güçlü bir çocuk olacak bu, hissediyorum. Eğer biz çocuğumuzun hakkını savunmazsak çocuğumuz yarın öbürsü gün büyür, bizden bunun hesabını sorar.
Sorar mı?
Sorar tabii. Taht oyunlarına hazır olmalıyız Samet. Şehzademiz tez vakitte hakkına kavuşmalı.
Ne arıyorsun Muhsin?
Çorap bakıyordum kendime de.
<laughs> Bu saatte mi?
Canım kendi evimde özgürce bir şey arayamaz mıyım?
Bunu mu arıyorsun Muhsin? Yani eğer kötüysen bir tane alabilirsin.
Yok canım ben iyiyim, bir şeyim yok da böyle gergin günlerde yanımda dursun istiyorum. Bir şeyim yok yani. Sen ne zamandan beri biliyorsun onu?
Sen gel bakalım. Gel, gel, gel bakalım. Muhsin, doktoruna konuştum. Durumu biliyorum.
Anlattın mı boş boğaz her şeyi?
Ya anlatacak tabii. Niye anlatmasın? Durum çok ciddiymiş. Bence ol artık bu ameliyatı. Ha?
Evet olacağım. Zaten bekleyecek bir şirket hazır olmasını istediğim bir evlat da kalmadı.
Konuşma böyle ne olursun.
Yalan mı Yelda?
Yalan tabii. Yani Kerem de şirkette her şey olduğu yerde duruyor. Ama benim için sen önemlisin, sen. Ya sen olmazsan ben ne yaparım? Bugüne kadar biz her şeyi atlattık. Bunu da atlatacağız. Hı?
Atlatırız değil mi?
Atlatacağız tabii.
O zaman konuşayım da birkaç güne olayım şu ameliyat.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?